İknanın da aynı toplama ve çıkarma gibi bir sistematiği var ama öncelikle uyarmalıyım. İkna sağlam bir iletişim gerektirir ve sağlam bir iletişim için temel unsur konuşmak değil dinlemektir. Ben iyi bir dinleyici değilim, sadece konuşmayı severim derseniz sizi uyarmamda fayda var, kimseyi ikna edemeyeceksiniz. Neden mi? Biraz sonra anlatacağım. Peki Sercan, sana bir soru sorabilir miyim? Hay hay, seve seve sor bakalım. Nasıl dinlemekten bahsediyorsun? Ben zaten dinliyorum diyen arkadaşlarımız için çok basit. Cevap vermek için değil, anlamak için dinlemek. Anladığınızda zaten ikna için biraz sonra bahsedeceğimiz diğer adımlar üzerinde dans edeceğiz. Bu detayları bildikten ve karşı tarafı anladıktan sonra ikna denilen kavramın tamamıyla güven tünelinden geçtiğini unutmamamız gerekiyor. Gerçek hayatta bir tüneli dağın içinden ya da yerin altından kazmak ne kadar zor ise güven tünelini inşa etmek de o kadar zordur. Satmaya çalıştığınız ürün, savunduğunuz düşünce her ne ise eğer karşıdaki size güvenmezse ikna olması da neredeyse imkansız olacaktır. Bu yüzden savunduğunuz bir düşünce için söylediklerinizin tutarlı ve doğru olması çok önemli. Sercan efendim. Peki yalan söyleyerek insanların güvenini kazanamaz mıyız? İkna edemez miyiz? Ederiz ama adı ikna olmaz. Bir ürün, hizmet ya da düşünce için bir defa para ya da zaman kazanmış oluruz. En önemlisi de az önce bahsettiğimiz güven tünelini tamamıyla yok etmiş olabiliriz. Bize de biraz para, biraz da zaman lazım diyenler varsa taktiği öğrendiler. Sizleri uğurlayabiliriz. Yok bana sağlam ikna temelleri lazım diyenleri biraz daha öne alalım o halde ve gelelim iknanın 4 temel unsuruna. İlk olarak karşıdaki kişinin değer yargıları. Bu kısım güven tünelinin inşa edildiği en önemli basamaktır. Çünkü kararlarımızı aldıran duygulardır ve değer yargılarımız duygulardan oluşur. Savunduğunuz bir düşünce, satmaya çalıştığınız bir ürün ya da hizmet konuşması sırasında karşıdaki kişinin değer yargılarıyla örtüşmüyorsa işiniz zor demektir. Zorlanacaksınız. Bir de zıt düşüyorsa knockout olma ihtimaliniz yüksektir. Yani karşıdaki kişinin hayata bakış açısında doğaya verdiği değer yüksekken sizin savunduğunuz düşüncede ağaçları kesip arsalara inşaat dikmek varsa kısır döngüden öteye gitmeyecektir iletişim. Ya da başka bir bakış açısıyla vejeteryan birisine et menüsü sunmak gibi düşünebilirsiniz. Değer yargısında hayvan eti yemeyi reddeden birine bu menüden ne vermeyi düşünüyorsunuz mesela? İkna olması zor olsa gerek. Çünkü değer yargılarıyla örtüşmedikçe ikna olması da o kadar zor olacaktır. İyi de herkes bir anda değer yargılarını söylemez. O zaman ne yapacağız diye soran ekip. Sizi görüyorum. Cevabı en başta verdik aslında. Anlamak için dinle. Anlatmıyorsa soru sor. Senin düşüncen nedir? Nasıl bir yol izlemek istersin? Ne kadar ileriye gitmeyi düşünürsün? Kimlerle çalışıyorsun? Gibi. Burada kaybetmemenin asgari koşulu şu. Eğer direkt değer yargılarından emin değilsen çok keskinleşmemekte fayda var. Ben şöyleyim, benim düşüncem bu, sattığımız ürün kesin gibi güven tünelini yıkma ihtimallerinden uzak durmakta fayda var. Emin değilseniz soru sorun ve dinleyin.
Güven tüneli inşa edilirken iletişim devam eder. İkinci adım nedeni anlatmaktır. Bu adım özellikle yetişkinler için çok kritiktir. Çünkü inanmadığı bir şeyi almak ya da inanmadığı bir fikri kabul etmek çok zordur. Sercan, efendim, bir şey daha geldi aklıma, tabii sor bakalım. Peki inanmadığı, sorgulamadığı bir şeyi de alır mı, savunur mu? Evet. Bir önceki adımda yani değer yargısıyla o kadar çok örtüşüyordur ki ürün ya da düşünce işine yaramasa bile sorgulamadan alabilir ya da savunabilir. Özellikle politikacılar bu kısma çok odaklanır. Yani insanların işine yaramasa bile değer yargısına öyle odaklanırlar ki kişiler sorgulamadan tamam der. Peki sorgularlarsa, yani ikinci adıma geçerlerse o zaman işte anlatmamız gerekir. Neden bu ürün? Çünkü şeklinde. Ya da size bir şey anlatacağım, bir şey göstereceğim, senin şu işini kolaylaştıracak. Bu kısım sebep arandığı kısımdır. Çünkü yetişkinler sorgular ve bir sebep görmezse kabul de etmezler. Eğer bu iki adımda başarıyla geçerseniz gerisi birazcık daha hızlı gelecek. Üçüncü adım, yani nasıl anlatma. İşini kolaylaştıracak bu ürünün kullanımı bu kadar basit. Ya da işine yarar dediğim bu düşünceyle işleri gruplar haline getireceksin gibi. Kabul ettiği kavramı nasıl kullanacak buranın anlatılması gerekiyor. Aksi takdirde kendine yarayacağını düşündüğü bir ürünün ya da düşüncenin nasıl kullanılacağı, nasıl hayata geçireceği sorusunda çok zor olduğunu fark ederse hemen virüste geri döner. E tamam, ihtiyacım var da bu kadar zorsa neden alayım? Özetle nasıl sorusunun cevabı da kolay ve anlaşılır olmalı. Ve artık son düzlük. Neyi anlatma, neyi savunduğumuzu en son anlatacağız. Senin hayatını kolaylaştıracak ve yapması bu kadar basit olan sana bahsettiğim işte bu. Burada da sattığınız bir ürün ya da hizmetse göze ve kulağa hitap etmesi, düşünce ise pozitif cümlelerle kulağa, çizerek veya nesneler kullanarak göze hitap etmesini sağlamak iknanın son adımını güçlendirecektir. İnsanlar bu dört adımı çoğu kez tersten işletirler ve bu ters yolda gitmekte ısrar ederler ki çoğu kez başarısız olurlar. Yani karşısındaki kişinin önüne direkt ürünü ya da düşünceyi anlatmaya çalışarak çıkar ama koskoca bir sistematikten haberleri yoktur. Siz ürünü sunduğunuz anda dikkat edin, ilk verecekleri tepki refleks olarak 1-2 saniye incelemedir. Yani değer yargıları devrede. Hemen arkasına şu soru: neden kabul edeyim, neden alayım? Yani sistematik çalışmaya başlamıştır artık. Hangi yönde gideceğinize artık siz karar verebilirsiniz.